Herkese selam. Ay şu an uyandım. Şu an yani anlık olarak. Sesimden zaten bellidir. Bugün yola çıkacağız. Ay gideyim bir yüzümü yıkayayım ya. Bir dakika. Yüzümü yıkayayım. <laughs> Video çekmeyi rüyamda görmüş olabilirim belki. Şöyle ışığını açalım. Allah. Ay şeyde yüz yıkama keyfisi. Havlu nerede ya? Ama havluyu da dün akşam yıkadık. Bir de dişimi fırçalayayım. E ne yapıyorsunuz? Sabahlar uyanınca sabah rutininiz nedir anlatın bakalım biraz. Hemen yüzümü yıkarım ben. Lavaboya giderim tabii. Dişimi fırçalarım. <laughs> Fırçalayıp geliyorum. Geldim. Şimdi niye sabah sabah video çekiyorum? Bu arada ev halkı yok. <laughs> Neredeler bilmiyorum. Şimdi uyandım. Daha dokuza gelmedi saat. Yol için hazırlanıyorlar muhtemelen. Hazırlıkları şu an kapıdan bile görebiliyorum. Size de göstereyim. Şimdi zeytinyağlar konulmuş. Şanslı. Günaydın aşkım. Bu da Şanslı'nın abisi. Ne oldu? Kahvaltı etmedin mi? Kahvaltı ettin mi? Şimdi. Ay içeride ne işin var ya? İçeri girmeye çalışmayın. Şurada da götüreceğimiz üzümler var. Anne Şanslı hapşuruyor mu? Doktora git. Günaydın. Ne yapıyorsun sabah sabah? Niye topladın patlıcanları?
Yalanını peşine.
Kurutacak mı bunları?
Hmm.
Nerede kuruyacak bunlar?
Telde.
Nerede telde?
Tertemiz gurur.
Burada ne var? Bunlar da biber kurutmuş. <laughs> Bu ne? Patlıcanları toplamışsın. Bu biber. Bunlar da ceviz galiba. Babam nerede? He? Yo, yatmıyor. Evde değil. <laughs> Kimsenin birbirinden haberi yok. Anne bu çiçek solmuş.
Sula bakalım senleri.
Sulayalım. Biz gelene kadar ölürse çiçeklerin. Su hortum. Ha?
Ben bilmem. Allah. <laughs> Telefonu ıslatıyordum. Çiçekleri suluyoruz yola çıkmadan önce. Aa, şunlar mavi mavi ne güzel açmış. Küçük küçük. Hı? Nohut mu? Hamur. Patlıcanları tel asma görevi bana verildi. Şurada da var bakın. Asılmış. Ay, alıyoruz bunu. Zaten kesilmiş ya. Böyle. Asıyoruz. Burada kuruyacak bunlar. Sanki var ya hiç daha oh, her yıl patlıcan kuruturuz, daha hiç yemedim ömrümde. <laughs> Onlar yiyorlar mı bilmiyorum yani. Hiç yemiyorum. Ben de götürüyorum İstanbul'a. Gördüğünüz önceki videolarımdan yani bozulmuştu. Gitti çöpe. İnşallah yeniyordur. Ziyan olmaz. Ay, bazıları da düşüyor. Kesilmiş. Şanslı! Yemek değil o. Çekil. Çekil. Çocuk. Çekil şuradan. Bak kızıyorum ama. İn aşağıya. Hah, aferin. Bir de şanslı var. Başımıza bela. Şimdi ot toplamaya gidiyoruz. Allah. Yenilen otlar. Yani Ege'deki ot kültürünü bilirsiniz. Otları toplarsınız, haşlarsınız, yersiniz falan. Şimdi burada da <clears throat> turp otu var mı diye bizim hemen evin arka tarafı tarlalar zaten. Gideceğiz, fasulye tarlasının içine bakacağız. Aa, annem geri dönüyor, yok galiba. Anne yok muymuş? Neden? Çapalanmış mı acaba? Şuraları da bir çek. Niye yok?
Fasulyenin için.
Çamur mu? Sulanmış mı? Çamurluymuş. Burası fasulye tarlası. Burası darı. Mısır derler. Biz darı deriz. Ay düşeceğim şimdi. Dur bakayım fasulyelerde fasulye var mı? Diyoruz. Bakacağız. Hani çamur diyor. Ha, çamur. Yeni sulanmış. Yeni mi bakayım? Yok, batmıyor aslında. Neyse girmeyeyim. Şuralara bakın, çamur. <laughs> Girilecek gibi değil yani. Kapıdan içeri giriyorum ve şöyle bir şey bana bak. Bakmakla kalmıyor, geliyor. <laughs> Ne oldu? Gel. Nereye gidiyorsun? Şanslı. Aşkım kahvaltı etmedin mi sen? He? Etmedin mi aşkım?
Kahvaltı ettin mi etmedin mi? Herkese selam de şanslı. Bunu öğrenmek zorundasın. Selam de bakayım. Herkese selam. <laughs> Aa, yiyeceğim. Şimdi de geldik incir toplamaya. Ama anne incir kalmamış ki. Nasıl toplayacağız? Hepsini yemişim ben. Aha, bir tane buldum. Bakın. Hani toplayıp götürecek kadar yok. Toplayıp yiyelim. <laughs> He? Onunkiler güzel olmamış. Ağızları açılmış hep. Sabah sabah incir yiyeceğim. Şurada bir tane incir var. Gözümü ona diktim ama çok uzakta ya. Evet. Gözümü ona diktim ama alabilir miyim bilmiyorum. Göstereyim mi? Bakın şurada. Kocaman. İncire <laughs> böyle bakıyorum. Alabilir miyim sizce? Her türlü şeyi deneyeceğim şimdi. Ve ne demiş Mustafa Kemal? Zafer sadece inananlarındır. Tabii ki de aldım. Ve yiyeceğim. Burada inşallah lafı doğru söylemişimdir. Ama ona benzer bir şeydi. Arkadaş ya. Gerçekten hayattaki şansım. Şimdi tekrar özlü bir söz <laughs> söylemek istiyorum. Bazen çok zorlamamak gerekiyor. Demek ki. Her şeyde bir hayır vardır. Neyse ama bu şu kısım temiz. <laughs> Bu tarafını yiyelim. Varsa nasipte gelir Yemen'den. Yoksa nasipte ne gelir elden. Bu benim nasibimde yokmuş demek ki bu incir arkadaşımız. Nasip kısmet.
Çarpı verim de.
<laughs> Anı.
Tük de verim de yüzüne.
<laughs> Şurada incir kalmış. Söyle neydi?
Hmm, anasının
Hiç haz etmediğin şeyler değil mi?
hmm, başımda bitti.
Hmm. <laughs> Ee başka?
Sultanım.
Başka?
Öteki taşa.
Gizli seviyordun ama herkes görüyor. <laughs>
Evvelden gizli yapılırdı. Her şeyince eşkere yapıldı her şey. Görmeden ya gördü oluyor.
Ama herkes yapıyor ne? Sadece ben mi yapıyorum?
E sen yapmayıversen olmayacak mı? Yapmayıver.
<laughs> Olmaz. Ben de yapacağım.
Kimse kınamazsın böyle haz etmediği şeyi hemen başında bitiyor.
Annemden evet bu hayat dersi. <laughs> Şu burnunu da çekme kameralara karşı. <laughs> Sıra üzümde. Aslında güzel üzüm var. Hangisini istiyorsun? Şunu mu? O küçük yani ne yapacağım? Beni. <laughs> Ay, yetişemiyorum. <laughs> Dur, alçağa koymuşuz tuğlayı. Hani bu tuğla oynuyor, düşeceğim ya.
Hiç düşmesin.
Zıplasam alırım ben bunu. <laughs> Alamıyorum.
E, zıpla da alma şunları.
Bunu da mı? Dur.
Ne odundan birini.
Heh, bunu aldım. Al. Şunu dur, şunu alayım.
Yok ya, ben yoldan bakalım yemiş.
Ne bakacaksın? Ne yemiş ya? Ha, şu yola alabilir miyim? Ah! Hani taneleri koptu. <laughs> Salkım orada kaldı. Bitti. Bitti ya. Kilitledim. Görev başarıyla tamamlandı. Üzümler ve incirler arkadan geliyor. <laughs> İncirler toplandı. Şimdi gidelim de biraz kahvaltı edelim var. Bayağı incir ve üzümle kahvaltı ettim <laughs> aslında ama saçıma bak. Ay, leş oldu. Şanslının kutusunu hazırlıyoruz. Annem deliyor. Hava al diye. Gir bak bakayım şansla sığıyor musun içine? Heh, git. Git bakayım sığacaksın mı? <laughs> Hadi gari. Sığıyor mu? Bakayım. <laughs> Allah. <laughs> Şansının valizi hazırlanıyor. <laughs> Bunu azıcık da şuna mı versek? Abisine. Bilmiyorum. Gel abisi. Gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Gel al. Gel. Gel pisi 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 pisi. Gel. Al. Al. Hadi yapabilirsin bence. Kaçtı. Yol hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Ailemizin kuaförü <laughs> Meloş saçımı örüyor. Şimdi bunu bugün öreceğiz. Yarın işe giderken açacağım, böyle dalga dalga olacak. Güzel oluyor. Aslında hani bunu yapan makineler var. Onlardan alacağım ben. Saçını örmüşsün de açmışsın gibi oluyor. Böyle maşa gibi değil de tost gibi böyle basıyorum basıyorum da yapıyorum. Seviyorum ben öyle. Bakayım. Güzel.
Şansı elimi çizdi şurayı. Babam tutmuş. Böyle ama yani iç organlarını çıkartacak. Kutunun içine koymaya çalışıyor. Zaten babamdan korkuyor hayvan. Kaçtı sonra ben de alayım dedim, elimi çizdi. Neyse onu güzellikle koyacağız seve seve. <laughs> Şimdi buzluktan çıkarttıklarımızı poşete koyacağım. Götüreceğiz. Nohut. Burada moralim çok bozuk. Şanslıya üzüldüm çünkü bayağı şey oldu. Üzüldü yani. Korktu daha doğrusu. Babamı kutuya koymaya çalışırken. Et. Bu da et. Öyle. Bunlar bilmiyorum ne. Böyle bir şeyler. Anne bunların altına tepsi koyalım bari ya. Akar. Buz eriyince. Gerçi karton var arabanın altında ama. Şimdi arabayı yerleştirmeye gidiyorum. Allah. Şimdi arabanın bagajını yerleştireceğim. Babam nereden gideceğimizi düşünüyor. Çanakkale'den mi? Bursa'dan mı? Bakın belki Çanakkale'den gideriz. Farklı bir yol olur. İpler uçmuş. Şanslı bak. Bant var baba. Aha bant var bak burada. Şanslı şimdi valize koyacağız. <laughs> Kutuya. Değil mi? Ağlamayacağım. Söz ver. Ağlamayacağım de. <laughs> Yola çıkıyoruz.
Şuraya as yeleğini. Şuraya arkaya as yeleğini.
Şanslı annemin kucağında. Hı? Kutuya koyamadık.
Yeleği arkaya as.
Nereye?
Hayır orada durmaz o zaman. Aşağı frenin o da yerde. Yağlı tuzlu valla.
El freni var baba oradan. El freni kaldıramam.
At oraya arkaya. Şuraya dedim şöyle arsan ya. Şuraya böyle art.
Neyse canım dursun bakalım.
Sen niye çıktın?
Görüşürüz bir sonraki videoda. Hoşçakalın.